Gelecek tarımda.
Ben İsmail Ateşoğlu, Ayvalık'tayım. Ayvalık'ta yaşıyorum. Ee, zeytinyağı üreticisiyim. Şu anda e, Ayvalık'taki bahçemizde e, birlikte, Burak Bey'le birlikte beşinci uygulama öncesindeki e, kontrollerimizi yapıyoruz.
Peki efendim, AGROİDA ürünlerini kullanmaya ne itti sizi?
E, daha önceden e, bu ürünleri kullanan arkadaşlarımız memnuniyetlerini ilettiler. Biz de onların yaptıkları bakım sonucunda elde ettikleri ürün kalitesiyle birlikte kullanmaya karar verdik. Ben bu yıl ilk kez e, kullanmaya başladım. E, şu ana kadar oluşan üründen ve ağaçların e, bakımından memnunum.
Peki efendim, hayırlı olsun.
Sağ olun. Sizlere de ayaklarınıza sağlık.